Uzak Şehir yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Videomuza başlamadan önce reyting rekoru kıran dizimizi tebrik etmek için videomuzu beğenin, sayımızı herkese gösterelim. Ayrıca Cihan ve Alya aşkı sizce ne zaman başlayacak? Yorumlara fikirlerinizi yazın. En iyi teorileri diğer videoda okumaya çalışacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Son sahnede yaşananlar eminim ki tüm izleyicilere duygu dolu anlar yaşattı. Alya'nın doğum gününde Cihan'ın ona anka kuşlu bir kolye hediye etmesi ve Alya'nın bu kolyeyi takarak Cihan'ın yanına yatması izleyicilere tarifsiz bir duygu yaşatacak. Cihan'ın yüzündeki gülümseme onun hislerini açıkça ortaya koyarken Alya'nın da yavaş yavaş duygularını kabullendiğini gösteriyor. Cihan ve Alya salgın bölgesinden ayrıldıktan sonra bile orada yaşadıkları anları unutamayacaklar. Bu yaşananlar aralarındaki ilişkinin farklı bir boyuta evrilmesine neden olacak. Cihan Alya'ya olan ilgisini artık saklamayacak ve onu koruma içgüdüsü her zamankinden daha da güçlü olacak. Alya ise Cihan'ın bu sıcak tavırlarına nasıl karşılık vereceğini bilemezken iç dünyasında karmaşık duygular yaşamaya devam edecek. Geçmişin izleri ve geleceğe dair belirsizlikler ikili arasındaki ilişkiyi daha da karmaşık hale getirecek. Yeni bölümde Sadakat'ın istemeden ağzından kaçırdığı bilgi Alya'nın aklında soru işaretleri oluşturacak. Şüpheyle hareket eden Alya gerçekleri öğrenmek için daha da ısrarcı olacak. Sonunda Bora'nın aslında Ecmel'in oğlu olduğunu ve Cihan'la hiçbir kan bağının bulunmadığını öğrenecek. Bu sır Cihan ve Alya aşkının önündeki en büyük engellerden birini ortadan kaldırırken aynı zamanda yeni bir döneminde başlangıcı olacak. Ancak Alya için asıl önemli mesele Deniz'in güvenliği olacak. Diğer yandan Ecmel'in Cihan'a karşı hamleleri giderek sertleşirken Demir ve Şahin bu planların bir parçası haline gelecek. Ancak işlerin dengesi Nare'nin Ecmel'i ihbar etmesiyle değişti. Bu ihbar Şahin'in Nare ile arasındaki ilişkiyi derinden sarsacak. Şahin Nare'nin onu sırtından bıçakladığını düşünecek ve bu yüzden sert bir tutum sergileyecek. Ancak Nare'nin amacı aslında onu korumaktı. Yeni bölümde Şahin'in nasıl bir tavır alacağını ve Nare'nin kendini aklamak için ne tür bir çaba sarf edeceğini göreceğiz. Şahin'in yaşadığı duygusal değişimi onu daha karanlık ve tehlikeli bir yola sürükleyebilir. Zerrin'in zorla evlendirilmesi ise dizinin bir diğer büyük krizi olacak. Kaya sevdiği kadını bu zoraki evlilikten korumak için elinden geleni yapacak. Ancak Sadakat bu aşkın önünde büyük bir engel olacak. Zerrin'in kaçış planları Kaya ile olan ilişkisini daha karmaşık hale getirecek.
Peki bu iki aşık gerçekten birlikte olabilecek mi? Yoksa Sadakat'ın planları galip mi gelecek? Yeni bölümde bu soruların cevabını alacağız. Cihan'ın karşısına çıkan zorluklar sadece bunlarla sınırlı değil. Mine onun hayatını zorlaştırmaya devam edecek. Alya'ya olan hisleri gün yüzüne çıktıkça Mine'nin onun hayatındaki yeri tamamen silinecek. Mine ise bu durumu kabullenmek istemeyecek ve Cihan'ı geri kazanmak için elinden geleni yapacak. Ancak Cihan'ın artık tek bir odak noktası var. O da Alya. İkili arasındaki yakınlık giderek artarken aşklarının önündeki son engellerin de yavaş yavaş kalktığını göreceğiz. Evet, videomuz bu kadardı. Sizlere daha iyi videolar hazırlayabilmem için videomuzu beğenmeniz ve yorum yazmanız yeterli. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.